Canım çok sıkıldı bugün. Hava da çok karardı. Artık eve gitmem gerekiyor. Hmm, şöyle bakayım etrafta. Evet, hiçbir şey yokmuş. Herkes evinde. Ben de gideyim uyuyayım bari. Evime gidiyorum. Ay bugün de çok dolaştım ama Allah'tan dün temizlik yapmıştım. Ama şu an o kadar yorgunum ki uyumak istiyorum. Benim odam neredeydi ya? Evim de çok büyük olduğu için bakayım, burada değil. Odam nerede? Ay şurada bir o koltukta bile oturabilirim yani, o kadar. Arkadaşlar. Odam da burada. Oh be. Birazcık uyuyayım. Akşam oldu zaten. Çok da yoruldum bugün. Oo, çok uykum geldi. Uyudum. Ay uyuyorum ben şimdi. Ay bu da ne? Bu da ne? Bir ses duydum. Rüya mı görüyorum acaba? Hayır, bu da kim? Ay inanmıyorum, bu ne? Siz kimsiniz? Adınız Slenderman mi? Hayır olamaz. Slenderman gelmiş. Ne yapacağım? Kimse yok mu burada? Polisi mi arasam? Ay Slender, ay ay imdat, kurtarın beni. Ay inanmıyorum. Ay. Hemen kaçmam lazım. Hemen kaçacağım. Slenderman bırak beni. Allah, kimse yok mu? Hey, duymuyor musun? Bak burada biri var. Hayalim ayıcık. Lütfen beni kurtar. Slenderman geldi. Slenderman. Ay bu ne? Hayır, beni götürüyor. Kurtarsana beni hayalim. Kimse beni kurtarmıyor ya. Hay Allah'ım, ne yapacağız? Of, imdat. Ha. Kaçmam lazım. Slenderman'in evi nerede acaba? Allah Allah. Slenderman evi burası. Ya sen ne biçim insansın? Slenderman kayboldu. Aa, Slenderman kayboldu. Burası onun evi. Ay, yanlış eve girdim. Slenderman beni evin içine soktu. Bu ne biçim yer? Arkadaşlar, beni kurtarın. Burası bir yer böyle. Slenderman beni kaçırdı. Kimse yok mu beni kurtaran? Ya ne yapacağım ben buradan? Başka odası yok mu? Telefon yok mu burada? Ne biçim ev burası? Küçücük. Ay televizyona bak. Korkunç şeyler var. Slenderman'in burada sihirlisi de var. Acaba burada ne sihir yapıyor? Slenderman. Ay oturma diyor bana. Ne yapacağım ben şimdi? Yok mu burada sihirli bir şey ya? Şurada ne yapılıyor acaba? Hı. Oo. Burası ne böyle? Ay beni hapse attı. İmdat. Kurtarın beni. Slenderman beni hapse attı. Ne yapacağım ben? Slenderman yatıyor. Gizlice kaçmam lazım benim arkadaşlar. Acaba ne yapacağım?
Hemen girip anahtarı alacağım cebinden. Aldım. Oh be. Anahtarı aldım. Şimdi çıkıyorum. Evet. Ay kalktı. Hemen kaçmam lazım. <laughs> Ay Slenderman. Evim de karşıma gelmiş. Benim evimin önüne gelmiş Slenderman. Ay çok korkuyorum. Ne yapacağım? Ay inanmıyorum. Gel diyor bana. Beni hipnoz ettirdi. Nereye geleceğim senle Slenderman? Nereye geleceğim? Ay çok korkuyorum. Evet. Beni götürüyor. Kurtarın beni. İyi, kimse yok mu? Hey, beni görmüyorlar mı bunlar? İmdat. Beni kaçırıyor Slenderman. Neden yardım etmiyorsunuz? İmdat. Kurtarın beni. Slenderman beni bir yere götürdü. Bu ne? Nereye geldik? Ay beni biri kaçırıyor. Slenderman. <laughs> Slenderman'dan biri beni kurtarıyor. Evet. Slenderman evine götürdü, götürüyordu. Slenderman peşinde. Evet. Slenderman'den beni kurtarıyor. Çok güzel. Devam et. Slenderman peşimden geliyor. Oh be. Çıktım. Teşekkür ederim. Slenderman geliyor mu? Aa, Slenderman geliyor. Beni kaçırdı. Herkes beni kaçırıyor ya. Nereye götürüyorsun beni? İmdat. Slenderman beni kaçırıyor. Nereye götürüyorsun beni Slenderman ya? Bu ne? Burası neresi? Aa, beni denize getirdi arkadaşlar. Buradan hemen Slenderman'den kaçabilirim. O beni bulamaz. Hemen kaçacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Gizlice kaçacağım. Merak etmeyin. Kaçıyorum senden. Aa, boğuluyorum. Boğuldum. <laughs> Slenderman beni kurtardı denizden. Boğuluma geçiriyordum. Demek ki Slenderman kötü değil. Slenderman'e teşekkür ediyorum. Beni kurtardın Slenderman. Nereye gidiyorsun? Slenderman nereye gidiyorsun ya? Rica ederim diyor. Aa, Slenderman kötü değilmiş. Evet. Slenderman nereye gitti? Slenderman geliyorum bir saniye. Birazcık dondum ben. Slenderman nerede? Bu tarafa mı gitti? Teşekkür ederim. Niye kızıyorsun bana Slenderman? Evet. Slenderman beni götürüyor. Biz artık arkadaş olduk değil mi? Ay hayır. Beni yemek yapıp pişirecek. Hey, İnanmıyorum. Ne yapacağım? Beni yemek yapıp pişirecek Slenderman. Ay inanmıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum şimdi. Pişiriyor beni. Hayır, beni pişirme. Kötüsün sen, kötü.
Kötüsün sen Slenderman. Aa, beni de eziyor, yumurta gibi çiğnedi. Ölüyorum arkadaşlar. Ölüyorum. Ve Slenderman Prenses İpek'i yedi arkadaşlar.